Güneş yükselen ya da ay burcu yay olanlar. Kendi kendinize yüreğimdeki fırtına dinmedi hala mı diyorsunuz? Hala geçmişe bakıp gelen güzellikleri değerlendirmekte tereddüt mü ediyorsunuz? Şimdi geçmişe sızlanmak yerine anda kalıp kendinizi geliştirmek, işinizle ilgili daha cesaretli adımlar atmak, ilişkilerle ilgili konularda dünü yad etmek yerine yeni başlangıçlara odaklanmak faydalı olacak sizler için. Silkelenin, üzerinizdeki ölü toprağını atın ve hayata tekrar tutunun şimdi. Tutunun ki yeni başlangıçlar iş ve eğitim hayatınızı yeniden şekillendirsin. Özgüveninizi yükseltmeli, değerlerinize sahip çıkarak kendinizi geliştirebilmenin, hayatın içerisinde yeni yollar keşfedebilmenin güzelliklerini kucaklayabilin. İşinizle ilgili konularda bilmediğiniz alanlara yatırım yapmak, başkalarının parasal konularda yönlendirmesi veya başkalarının etkisiyle siz e, finansal konularda işbirlikleri, ortaklıklar gibi noktalarda yorumlar yaparsanız beklenmedik gerginlikler, problemler, belki de finansal kayıplarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Aman dikkatli olun. Hafta boyunca gökyüzü pandemi döngüsünden geçerken enfeksiyonlara karşı daha tedbirli olmanız, uyku düzeninize, yemek yemenize daha fazla dikkat göstermeniz için uyarıyor sizleri. Hijyeni her zamankinden daha fazla önemsemeniz faydanıza olacaktır. Ailevi konularda ise özellikle kardeşler, kız kardeşlerle yaşanacak gerilim aile bireylerinin tamamıyla problemler yaşanmasına yol açabilir. Kontrollü olmalı, kızgınlıkla, öfkeyle haklıyken kendinizi haksız duruma düşürecek yaklaşımlarda bulunmamalısınız. Özel yaşamınızda ise sürekli eleştirmek yerine gelişmek, sizi sevgiyle uyaran eş veya sevgilinizin yönlendirmelerini iyice dinlemek, onunla tartışmak, zıtlaşmak yerine ortak noktalarda buluşmayı seçmek daha sağlıklı, daha güzel, daha mutlu bir beraberliğin anahtarı olacak sizler için. Özel yaşamınızda bekar ve ilişkisi olmayan yaylar, sizler de sürpriz beraberliklere merhaba diyebilirsiniz bu hafta.